En sevdiğim renk mordur. En sevdiğim ay kıştır dedim ve bunu da kaydetti. Gelip tekrardan Airtable'a baktığımda evet, en sevdiği ay kıştır şeklinde e, işte bilgisayar mühendisiyim yazayım. yirmi altı yaşındayım. Mesela bu bilgileri sırayla database'e kaydedecek. Evet, gördüğünüz gibi sırayla kaydediyor şu anda ve bundan sonraki konuşmalarımızda bu bilgilere sahip bir şekilde benimle konuşacak. Merhabalar, bugün n sekiz N kullanarak kişisel bir yapay zeka asistanı geliştireceğiz. Ve bu yapay zeka bizim cevaplarımıza göre database'ini, veri tabanını güncelleyecek ve sürekli bir şekilde öğrenmeye çalışacak. Böylelikle cevapları daha iyi bir şekilde verecek. İlk olarak yeni bir workflow ekliyorum n sekiz N kısmından ve workflow'u başlatması için bir trigger ekliyorum. Bu trigger'lar bütün işlemleri sırayla başlatan şeyler. Yani burada bizim trigger'ımız Telegram botu olacak. Ben Telegram'a mesaj atacağım ve bu bot bana cevap verecek. Yani yapay zekam aslında Telegram üzerinden benimle haberleşmiş olacak. O yüzden gelip buraya Telegram yazıyorum. Sonrasında on message'a tıklıyorum. Burada ilk başta Telegram hesabımızla bu trigger'ı bağlamamız gerekiyor. Ben daha önceden bağladığım için burada çıkıyor ama sizde muhtemelen çıkmayacaktır. Bunun için gelip New Create New Credential kısmına tıklıyoruz. Sonrasında bizden bir access token bekliyor. Bunun için bir önceki videoda bahsettiğim gibi BotFather isimli Telegram kanalına mesaj atıyoruz. Slash new bot diyerek bir bot oluşturuyoruz. Sonrasında bizim için bir isim seçmemizi istiyor. Ve burada birkaç denemeden sonra bot ismini buluyoruz. Eğer aynı bot ismi kullanılıyorsa bunu e, tekrardan kullanamıyorsunuz. O yüzden unique bir değer atamanız lazım. Ve bu tamamlandıktan sonra bize aşağıdaki gibi bir access token veriyor. Bu access token'ı kopyalayıp buradaki kısma yapıştırıyorsunuz. Sonrasında save diyerek kaydediyorsunuz. Şöyle save dedim. Ve sonrasında connection tested successfully, yani bağlantı sağlandı bilgisini bize veriyor. Böylelikle Telegram hesabımız, Telegram botumuz n sekiz N'le bağlandığını anlayabiliyoruz. Sonrasında burayı kapatıyorum. Buradan test step dediğimde aslında şu anda mesajları dinliyor. Bir mesaj göndereceğim. Bunun için sağ taraftan start'a bastım ve gördüğünüz gibi burada mesajımız gelmiş durumda. Ve text kısmında yer alan start aslında bu bizim Telegram'a gönderdiğimiz mesajdı. Şuradan bakabilirsiniz. Böylelikle aslında Telegram'dan mesajları dinlemeye başladık. Bir sonraki aşamada burada artı butonuna tıklayarak bir node eklememiz gerekiyor. Ben burada Airtable kullanacağım. Airtable'ın aslında database olarak kullanacağız burada. Ve bizim database'de hangi bilgilerimiz var, bunu aramasını isteyeceğiz. Bunun için Search Record Node'unu buraya ekleyeceğim. Evet, ekledikten sonra böyle bir ekran çıkıyor. Burada yine ben Airtable'a eklediğim için burada token'ı görebiliyorsunuz ama sizde bu da çıkmayacaktır. Aynı şekilde Create New Credentials kısmına tıklıyoruz. Airtable hesabınız yoksa Airtable hesabı açmamız gerekiyor. airtable nokta com'dan şuradan Sign Up for Free kısmına gelip istediğiniz şekilde kayıt olabilirsiniz. Ben Google'la devam edeceğim. Kayıt aşamasında bazı sorular soruyor. Evet, kayıt olduktan sonra böyle bir ekran görüyorsunuz. Buradan Create kısmına gelip Start from Scratch kısmını seçiyoruz. Sonrasında burada şu ikona tıklayarak burada Builders Hub kısmına gidiyoruz. Ve burada Personal Access Tokens kısmına gidiyoruz. Create Token diyoruz. Buraya n sekiz n YouTube diyelim. Scope'lara burada hepsini seçeceğim teker teker. Hepsini seçtim ve Access olarak All Current and Future Bases. Hepsini, bütün izinleri veriyorum herhangi bir sorun çıkmaması için. Create Token diyorum ve bize bir token verdi. Bunu kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. N sekiz N'deki kısma yapıştırıyorum. Save diyorum. Yine aynı şekilde Connection successfully dedi. Burayı da kapattım. Şimdi n sekiz N, şimdi Airtable kısmına geri dönüyorum ve şuraya bir isim verelim. Örneğin e, Personal Assistant diyelim. Aynı şekilde table kısmına da isim verelim. Memory diyelim ve kaydettim. Şu şekilde düzenlenmiş oldu. Table'a bir isim vermiş oldum. Burada gereksiz satırları siliyorum. Sağ tıklayıp şunları sildim. Evet. Böylelikle tertemiz bir database var elimizde şu anda. Şimdi n sekiz N kısmına geri dönüyorum ve buradan choose kısmına bastığımda az önce oluşturmuş olduğum table çıkmış oldu. Bunu seçtim. Ve table name'de memory vermiştik. Bunu seçtim. Burada return all diyor. Bütün cevapları dönmemesi için bunu kapatıyorum ve buraya bir limit veriyorum. Örneğin elli tane gerekli bilgiyi dönse bizim için yeterli olur dedim. Bunu çıkıp kaydettim. Sonrasında bir önceki videoda yaptığımız gibi birçok sonuç dönebilir burada. O yüzden bunları tek bir tane sonuç haline getireceğim. Bunun için artı butona tıklayıp burada aggregate node'unu ekledim. Burada input field name'e memory dedim. Bunu da çıkıp kaydettim. Şimdi bir node daha ekleyeceğim merge adında. Bu da yine aynı şekilde iki tane datayı birbirine ekleyip tek bir sonuç haline getiriyor. Burada mode combine modunda ve, ve all possible combinations seçiyorum. Combine, combine by kısmında. Geri kalan hiçbir şey değiştirmiyorum. Bunu kaydediyorum. Bunu Telegram'la bağlıyorum. Tabi burada yerlerini düzgün yapsak daha iyi olur. Onun için bunu seçtim, sildim. Bunu da sildim. Bunu ikiye, bunu bire bağladım. Daha iyi gözükmesi için. Şöyle bir şey yaptık. Şimdi database'e gidip gerekli bilgileri search edip getirdik ve user'ın e, bize attığı mesajı aynı şekilde getirip merge ettik. Tek bir bilgi haline getirdik. Bir sonraki aşamada artıya tıklayıp bir A I agent ekleyeceğim. A I agent için de yine aynı şekilde bir OpenAI A P I key veya Open Router A P I key olması gerekiyor. Burada source kısmını define below deyip e, kendim tanımlamak istiyorum. Aynı şekilde bunu da expression kısmını alacağım ve bunu büyütüyorum. Buraya JSON message text yazıyorum. Çıkıyorum ve burada options kısmından add option deyip system message ekleyeceğim. Aynı şekilde bunu da expression yapıp büyüttüm. System message şu şekilde. İlk olarak zaman bilgisini veriyoruz yapay zekaya ve ne yapmak istediğimizi ona söylüyoruz. Ee, işte kabiliyetlerini ona açıklıyoruz. Sen kullanıcıyla alakalı anıları hatırlayabilirsin. Bu anılara yenisini ekleyebilirsin. Ve bunları yaparken kullanacağın tool e, memory tool'dur. Bu memory tool'la birlikte işte yeni bir anı ekleyebilirsin oraya. Tabii iyi bir nedenin yoksa, yani her bilgi kaydetmek de anlamsız olduğu için iyi bir nedenin yoksa bunu eklememelisin. Ve bunları kaydederken tek bir e, cümle halinde mümkün olduğu kadar kısa bir şekilde kaydetmelisin şeklinde bir sistem komutu var burada. Sonrasında çıkıp bunu da kaydediyorum. Burada gördüğünüz gibi burası kırmızı. O yüzden bir şeyler bağlamamız gerekiyor. Chat model kısmına artıya basıyorum. Burada OpenAI Chat model'ını seçiyorum. Ve burada yine e, bir credentials girmemiz gerekiyor. Aynı şekilde OpenAI'dan aldığım A P I key'i buradan setliyorum. Bunun için platform openai nokta com slash A P I keys kısmına gittiğinizde böyle bir ekran sizi karşılayacak. Aynı şekilde Create New Secret Key deyip buraya herhangi bir isim verip bir key oluşturabilirsiniz ve bu key'i alıp N sekiz N kısmına yapıştırmanız gerekiyor. Aynı şekilde eğer olumluysa burada da yine yeşil bir şekilde yanacak ve connection successfully diyecek. Evet, bunun aşamadan sonra bir memory bağlayacağım. Burada çeşitli alternatifler var. Window Buffer Memory gibi en kolay olanını seçiyorum. Şimdi bu aşamada çıkıp şurada teste basıyorum ve bir hata alıyoruz. O yüzden bunu sağ tıklayıp deaktif edip tekrardan teste basacağım. Bunu test edeceğim şimdi. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi gelip şunu aktif moda alıp bunu onaylayıp bir mesaj atacağım Telegram'dan. Selam diye mesaj attım ve burada tekrardan N sekiz N kısmına gelip Executions kısmına geldiğimde burada aşamaları göreceğim. Bakalım nasıl geliyormuş. Evet, gördüğünüz gibi burada selamlar yazısı bu şekilde geldi ve merge olduktan sonra output'umuz ise bu şekilde. Şimdi tekrardan burayı kapatıyorum. Editör kısmına geliyorum ve buranın artık dolu olduğunu görüyorum. Aşağı geldim. Burada define below kısmını seçeceğim ve bir önceki step'ten çıkan veriyi buraya sürükleyip bırakıyorum ve buna beş diyebilirsiniz. En son kaç tane mesajı hatırlamasını istiyorsak onu o şekilde yazabilirsiniz. beş ya da sekiz kullanılıyor genelde. sekiz de diyebilirsiniz. Kaydettim. Tekrardan bunu aktif hale getirdim. Ve şimdi bir tool bağlayacağım. Az önce komut girerken bir tool'u bağlayacağımızdan bahsetmiştik yapay zekaya. Onu bağlayacağım. Bunun için Airtable tool'u bağlayacağım buraya. Operation create olacak. Yani yeni bir e, girdi ekleyecek database'e ve base kısmı Personal Assistant, Table, Table ise memory olacak. Ve buraya tıkladığımda table'daki birçok farklı alanı görebiliyorum. Airtable'a geçeceğim şimdi. Şu kısımları sırayla sileceğim. Bunu da siliyorum. Şunu da siliyorum. Ve bu table'ın adını da yine memory diye adlandırıyorum. Ve bunu long text de yapabiliriz aslında, eğer uzun bir girdi girecekse. Save dedim. Şimdi N sekiz N kısmına gelip bunu refreshledim ve burada memory şeklinde çıktı. Burada memory'ye yine expression olarak seçiyorum ve burada yukarıda bu şekilde dönecek diye bize bir uyarıda bulunuyor. Gelip bunu yapıştırdım. İlk olarak key vermemiz gerekiyormuş. Buna add memory diyorum. Description kısmı ise A I için yardımcı, yardımcı olabilecek bir kısım. Oraya da işte yüz kırk karakteri geçmeyecek bir user hakkında bir bilgi yaz şeklinde bir şey yazıyorum. Ve bunu da kaydettim. Şimdi son aşama olarak Telegram'ı buraya tekrardan bağlayıp mesaj gönderilmesini sağlayacağız. Buraya Telegram yazdım. E, send a text message diyorum. Evet, burada henüz e, chat I D bekliyor. Hangi chat'e ne göndereceğim, hangi text'i yollayacağım. Bunun için önceki kısımları çalıştırdım. Yani şekilde buradan test step de diyebilirsiniz. Ve burada geldi. Şurada e, chat I D'miz var. Merge kısmında merge ettiğimiz yerde. Burada chat I D'sini ekledim. Ya da bunu e, başka Telegram Trigger'dan da alabilirsiniz. Şurada da yer alıyor. Direkt buradan da alabilirsiniz. Böyle sürükleyip bıraktığınızda buraya zaten ekliyor. Ve text olarak da A I Agent'ın output'unu ekliyorum. Ve bunu test step diyorum. Az önce bir hata aldım ama sayfayı yenileyince düzeldi her nedense. Şimdi buradan tekrardan aktife aldım projeyi. Şimdi Telegram'dan bir mesaj gönderiyorum. Selamlar, nasılsın diyorum. Evet, gördüğünüz gibi cevap verdi. Altta N sekiz N'den gönderildiği hakkında bir bilgi daha yazıyor. Bunu şu şekilde kapatabiliriz. Buraya gelip add Telegram'ı seçip send message kısmından add field dedikten sonra append N sekiz N kısmını off yapabilirsiniz, kapatabilirsiniz ve kaydettim. Şimdi tekrardan bir mesaj atacağım. Ve diyorum ki ben Kadir, ben Muzaffer Kadir yazayım. Bakalım. Merhaba Muzaffer. Sana nasıl yardımcı olabilirim dedi. Evet, burada e, cevap verdi. Şimdi Airtable'ını kontrol ettiğimde herhangi bir şey düşmemiş. E, bu yüzden editör kısmından geçeyim. Burada executions kısmına gelip e, daha önceden gerçekleşmiş aşamalarda neler olmuş bunları görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bütün aşamalar aslında yeşil. Hepsine girmiş, sırayla çalışmış. Ama şurada record kısmında benim ismimi kaydedebilirdi. E, ismimi kaydetmemiş. Bu neden? Bakalım hemen. Burada Airtable'a e, bir isim vermemiz gerekiyor. Ve bu isim e, A I sistem promptundakiyle aynı olmalı. Bunu çağırabilmesi için tool ismini vermemiz lazım. Yani bu memory tool'du. O yüzden bunu memory tool diye değiştirdim. Şimdi bir daha bir deneyeceğim. Benim adım Kadir yazdım. Evet, yine kaydetmedi. Bakalım ne yapmış. Evet, ilk Kaydı oluşturmakta zorluk çekti. O yüzden Airtable'a gidip şuraya benim adım Kadir yazdım. Şimdi Telegram'a gidip benim adım ne diyorum. Evet, adın Kadir dedi. Mesela e, ne yazabiliriz? İşte Samsun'da yaşıyorum yazdım, yolladım. Samsun'da yaşadığını kaydettim dedi. Şimdi Airtable kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi Kadir Samsun'da yaşıyor diye buraya eklemiş. Başka bir şey yazalım. En sevdiğim renk mordur. En sevdiğim ay kıştır dedim ve bunu da kaydetti. Gelip tekrardan Airtable'a baktığımda evet, en sevdiği ay kıştır şeklinde e, işte bilgisayar mühendisiyim yazayım. yirmi altı yaşındayım. Mesela bu bilgileri sırayla database'e kaydedecek. Evet, gördüğünüz gibi sırayla kaydediyor şu anda ve bundan sonraki konuşmalarımızda bu bilgilere sahip bir şekilde benimle konuşacak. Ee, örneğin işte senin adın n sekiz N botu olsun dedim. Bunu da kaydetti. YouTube kanalıma video çekeceğim dedim. Bir YouTube kanalım var. Gördüğünüz gibi bu bilgileri buraya ekledi sırayla. Mesela buradan İstanbul'a nasıl giderim dedim. Benim Samsun'da yaşadığımı artık biliyor. E, burada seçenekleri sundu bana. E, ya da işimde gelişmek için ne yapmalıyım diye sordum. Bakalım ne diyecek. İşte işimle alakalı bazı şeyler, önerilerde bulundu. Eğitimler al vesaire gibi. Ve bunların hepsini Airtable tarafında tuttuğu için aslında e, mesela en son yazdığım şeyde herhangi bir bilgi olmadığı için e, buraya herhangi bir şey yazmadı. Ama bir bilgi içerseydi, benim hakkımda bir bilgi içerseydi onu da buraya ekleyecekti. E, böylelikle aslında istediğimiz bu, sadece kişisel asistan gibi düşünmeyin. Herhangi bir şeyde e, bunu aslında RAG yapısı diyoruz. E, RAG kullanarak ve n sekiz N kullanarak e, böyle bir kişisel asistan yapabilirsiniz ve buraya binlerce verinin girdiğini düşünün. E, çok daha sağlıklı bir agent oluşturmuş olacağız. Şimdi burada Airtable haricinde başka bir şey kullanamaz mıyız? Evet, kullanabiliriz. Örneğin e, Supabase, e, Pinecone gibi vektörel database'ler var. E, orayı onları buraya eklemek için e, bazı denemeler yaptım ancak sürekli hata aldım. Eğer onları da ekleyebilirsem onları da paylaşacağım. Böylelikle bu Airtable e, ücretli bir çözüm. E, diğer database'leri lokalde ya da herhangi serverınızda ekleyip de kullanabilirsiniz. Böylelikle herhangi bir ücret de ödemezsiniz ve daha da sağlıklı olabilir. Burada Airtable e, search yaparken e, kendi içinde aslında benzerliklere vesaireye bakıp o şekilde getiriyor. Ama burada bir retrieval e, Q A chain kullanılırsa eğer daha düzgün bir şekilde belki çıktılar elde edebiliriz. Burada chat modelinde ise G P T dört o Mini'yi kullandım. dört o çok e, pahalı olduğu için. Open Router kullanarak e, Google Flash iki nokta sıfırı da kullanabilirsiniz. O da tool yapısına izin veriyor. E, her model tool yapısına izin vermiyor ama e, onu da OpenRouter'dan açıp inceleyebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Buradan gelip Models kısmına geçip buradan e, Tools'u seçerseniz eğer, sol taraftaki Tools'u seçerseniz ve burada Pricing'i seçerseniz şöyle e, mesela iki nokta sıfırda gayet e, iyi bir çözüm olabilir. Hatta ücretsiz versiyonu da var. E, ara ara tabi limitleri olsa da onu da ücretsiz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Bu şekildeydi. Bu A I Agent'ı daha da geliştirmeye çalışacağım. E, her geliştikçe burada da yine paylaşacağım. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.